Şimdi bir taraftan görüntüleri göreceksiniz. Ben de dilimin döndüğünce olayı aktarmaya çalışacağım size. Bir anne bir can.
Hı hı.
Ah, 5 aylık bir kızı var bu annenin. Bir de 5 yaşında bir oğlu var. Muhammed. 5 yaşındaki oğlu, 5 aylık kızı da Rabia.
Ha bu.
Eşi annesini arıyor, diyor ki ya ben çocuklara bir şey oldu galiba, bir eve gidin bakın diyor.
Hı hı.
Abisiyle annesi sokağa giriyorlar Nihat.
Evet.
Kaldırımda görüyorlar kadını yatıyor yerde. Hemen eve gidiyorlar, anahtarı alıyorlar. Açıyorlar kapıyı bir can. 5 aylık çocukla 5 yaşındaki çocuk, iki bebek bir çekyatın üstünde ölmüşler, ölü yatıyorlar. Allah'ım inanılır gibi bir şey değil. Anne onların canlarına kıymış.
Ama ilginç bir şey var.
Ve diyor ki yeşil adam bana çocuklarını öldürürsen onlar için daha iyi olur. İğne de vurulmazlar diyordu, ondan öldürdüm diyor.
Şimdi küçük çocuğunun, yok erkek olan işte hangisi bilmiyorum. Sürekli iğne vurması gerekiyor.
Astım bronşit öyle bir rahatsızlığı varmış.
Astım bronşiti var değil mi? Ve çocuk iğneden çok acı çekiyor. Bunu da annesiyle mi paylaşıyor ya da ağlıyor mu bilmiyorum ama kadın da bu yüzden. Biliyor musun ben normalde böyle işi deliliğe vuranları falan hiç böyle şey yapmıyorum. Yok ben bipolarım, yok benim aklı dengem yerinde değil vesaire vesaire. Fakat ben bu caniye bu defa inandım. Yani bu defa gerçekten onun bir şeyler gördüğüne falan inandım. Allah'ım hani dedik ya her şeyi anlarız, her şeyi biz burada kınarız ama cinnet anı çok başka bir şeydir. O hepimizin başına gelebilir, onu herkes yaşayabilir.
Aha.
Fakat burada bir cinnet olduğunu düşünüyorum ve ben kadının suratına bakınca da İlkay bir şeyler görebilmiş kadar böyle şeysiz, nursuz falan görüyorum. Yani çok tövbe estağfurullah ya.
Ah iki çocuk, ah iki çocuk.
Olan o çocukları oldu görüyor musun?
Gitti iki çocuk.
Kaldırımda yatması falan çok enteresan bunlar.
İfadesinde ne demiş? Hemen onu söyleyeyim. Eşimle 7 yıllık evliyiz. Eşimle aramızda sorunlar vardı. Çocuklarım da uzun süredir hastaydı. Ben yaklaşık 3 aydır yeşil adam görüyorum. Oğlum Muhammed bana ben artık iğne vurulmak istemiyorum anne diyordu. Senin dediğin gibi.
Ha, o 5 yaşındaki tamam.
Yeşil adam bana çocuklarını öldürürsen onlar için en iyisi olur. İğne de vurulmazlar diyordu. Ben onların iyiliğini istiyordum. Kendime geldiğimde kendimi banyoda buldum. Daha sonra kendimi sokağa attım. Abimi aradım. Annesi demiştim, abisiymiş demek ki. Çocuklara bir şey oldu. Ben sokaktayım, bir bakın dedim. Onlar da bakmışlar. Çocuklarım ölmüş. Ben olay anını hatırlamıyorum. Eşimin beni evden çıkarmamasından dolayı psikolojim bozuldu. Kendimi iyi hissetmiyorum demiş kadın.
Bu işte çok enteresan bir hikaye. Yani ben başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Sadece o son cümlesi. Eşimin beni evden çıkarmamasından dolayı. Acaba diyorum ki eşiyle sürekli kavga edip yine o gün bir kavga esnasında sinirini çocuklardan mı aldı, buna bir kulp mu hazırladı? Eğer bu değilse ben o kadına inanıyorum biliyor musun? Yeşil adam falan o hikaye maalesef.
Ah işte bu masum çocuklar gitti bu dünyadan.
Tabii canım olan çocukları oldu zaten ama bir tek cinnete çözüm yok biliyor musun İlkay? Yani cinnete bir şey diyemiyorum yani.
Bak şeyde mesela
Ay bu ay çocuk kocaman ya. Of.
Bir kere şeyi söyleyeyim. Kaç tane asker arkadaş mesaj atmış bana. Abi ismimizi vermesen seviniriz diye. Öncelikle onu söyleyeyim. Geleceğiz bu konuya.
Bir önceki konuya Nihat.
Evet yani orada genelde tarihi geçmiş
Yiyecekler.
yiyeceklerin yedirildiği iddiaları var.
Eyvah.
Bu çok ağır bir şey. Yani askerimiz eğer böyle inşallah doğru değildir.
Eyvah.
Kesin doğrudur demiyorum. İddia bunlar. İddia bunlar. Bu konuda araç dedim ya işte hani baştan sona her haliyle en ince ayrıntılarına kadar incelemek lazım. Askere asla böyle bir şey yediriliyorsa bu çok büyük bir hatadır, yanlıştır. Ve dediğim gibi o şey doğru Bircan. Yani astsubayların, subayların, uzmanların
Farklı yemek ha. Bu da
Mutfakları farklı mı?
tabii mutfakları onların gazinoları ayrı ayrı.
önemli. Bunu şirket biliyor.
Ama tabii Nihat Bey doğru söylüyorsunuz. Fakat şu an bizi izleyen astsubay eşleri var, uzman çavuş eşleri var.
Ama aynı firma mı yapıyordur belki ayrı mutfakta olsa, değil mi?
Onlar da kendi eşlerinin mutlak surette askerin tabuldotundan yediklerini, askerle birlikte yediklerini. O Allah razı olsun, o çok güzel bir şey. Çünkü zaten asker gurbette veriyor.
Tabii canım.
Mümkün mertebe sizler de arkadaşlarınıza söyleyin. Diğer subay arkadaşlar vesaire. Subay, astsubay uzmanlar da onlar da askerlerle iç içe olsun. Onlar kader birliği yapıyorlar. Peygamber ocağına kutsal bir görev yapıyorlar.
Yani tarihi geçmiş yiyeceklerin olduğunu iddia ediyor.
Öyle iddia var.
E yine ihmal.
İddialar var yani. İddia var.
İhmal abi.
Büyük bir ihmal eğer öyleyse iddialar.
Ya mesela bizim zamanımızda daha da kötüydü. Bizim zamanımızda asker tabii canım dayak vardı, o vardı, bu vardı ama şükürler olsun bugün o çok minimum seviyeye indi.
Ne?
Minimum seviyeye indi. Adam eşiyle kavga ediyordu, geliyordu askeri tokatlıyordu.
Sen yedin mi dayak askerde?
Ben dedim tabii canım.
Ama sen askerde dayak yersin kesin.
Ya yerdik sonra işte yılan kaçtı. Hemen askeri disko. Diskolar meşhurdur.
Disko var değil mi meşhur?
Hadi evladım diskoya. Allah askerimizin yardımcısı olsun. Onların sorunu bizim sorunumuzdur.
Ay.
Öyle diyor. Diyor zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirden diyor. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Askerimiz fakirdendir. Asker hep gariptir ya, asker hep fakirdir ya.
Asker hepimizin
Asker bizim canımızdır, kalbimizdir, yüreğimizdir ya. Kurban olayım askere, canımız askere feda olsun. Askerimizi ihmal etmeyelim lütfen. Şeyle de alakalı, bu gündemle de alakalı. Bircan bir tane kadın vardı, hatırlıyor musun? Çocuğunu attı. İlkay sen burada mıydın?
Yoktu.
buradaydım.
Çocuğunu attı, sonra şey dedi.
Diğerini de öldüreceğim demiş.
Hayır hayır.
Ha diğerini de öldüreceğim demişti.
İlkay burada yoktu.
Tekrarı vardı, tekrar tutuklandı bilmem ne haberlerini birlikte vermiştik.
O enteresan. Evet, o enteresan, o enteresandı. Bir de İlkay olmayabilir mesela.
İyi <laughs> ilk aydan önce.
Hayır, ama gerçekten öyle Bir yaşam koçu mu ne? Koç öldürülmüştü bir kitap yazarı.
Beki.
Beki.
Hı. Beki Kala, şey diyorsun.
Beki İkala.
Evet evet o kadın. O kadını öldüren de şeytan gördü.
Mesela onu öldüren kadının röportajını hatırladın mı? Ben direkt onu hatırladım.
Tabii canım. Dedi ki bana şeytanlar onu öldür dedi.
Şeytan bana, ya şeytan mı dedi, yine yeşilli meşilli bir kıyafet miydi?
Şeytanlar bana dedi.
Şeytanlar mıydı? Ya bana işte bir emir verdi, öldürdüm.
Ama kadın suratı ne enteresandı. Hatırlıyor musun?
Ya bu da aynı surat.
Bu kadın da aynen. Onu söyleyeceğim.
Bu da aynı surat.
Bunu arkadaşlar askerleri geçelim mi?
Tamam, askeri geçelim arkadaşlar.
Başka bir şey konuştum. Bu da bu kadın da aynı suratta.
Yani bu kadın da
İşte o yüzden dedim suratına inandım onun. Başka bir şeyler görebilme suratı var onda.
bak aynı ya, ikisinde de aynı sertlik, aynı agresiflik ve aynı insanlıktan çıkmışlık.
Değil mi? Baksana. Bu değil yani tutuklanmış hali mesela.
Öbürü o tutuklanmış.
Bak.
Bak aynı bak.
Bu çok enteresan ya. Bir tam ekran verebilir miyiz? İzleyici görsün tam. Suratı, gözleri, bakışlara bak.
Baksana abi.
Kırmızı ya. Ateş çıkmış. Bak.
Peki senin karın rahatsız, iki çocuğunu evde bırakıyorsun. Babanın, kocanın burada hiç sorumluluğu yok mu? Önce ifadesini okuyayım, sonra da
Var.
Yeşil adam.
Daha büyük bir sorumsuz ifadeden var bahsedeceğim zaten orada.
yorumunuzu alayım hemen. Koca ifadede diyor ki Murat Tiryaki, Hatice Tiryaki ile 2010 yılından beri evli olduklarını, ikinci çocuklarının dünyaya gelmesiyle eşinde gözle görülür ruhsal yönde hassasiyetlerin oluşmaya başladığını, kendisine tedavi görmek istediğini belirttiği ancak işlerinin yoğunluğu nedeniyle
Burada bir sorumsuzluk.
eşini tedavi ettiremediğini söyledi. Bak işlerinin yoğunluğu nedeniyle eşini tedavi ettiremiyorsun, iki çocuğundan oldun.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Neyse tövbe estağfurullah.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Murat Tiryaki eşinin karıncayı bile incitmeyeceğini, neden böyle bir şey yaptığını bilmediğini, ikinci çocuklarındaki astım bronşit rahatsızlığı nedeniyle eşinin psikolojisinin etkilendiğini belirtmiş.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben maalesef bu olan bebişlerimize oldu. Allah rahmet eylesin. Maalesef bu kadının cinnet geçirdiğine inanıyorum biliyor musun? Maalesef böyle bir gerçek var. Ben bu kadının bir şeyler görmüş olabileceğine inanıyorum.
Ya cinnet.
Çünkü böyle bir şey var yani.
Peki ama bir gündür yokmuş.
Ya var var, bir şey söyleyeyim mi?
Ben de burada sorumlunun aile, yakınları, koca şu bu olduğunu düşünüyorum.
Hı?
Sen kadının hasta olduğunu görüyorsun.
Evet.
Kadın diyor ki beni tedavi ettir diyor. Sen diyorsun ki ben yoğunum diyorsun. İşlerim yoğun diyorsun. Burada anne var, abla var, koca var. Yani ben bu toplu bir cinayet gözüyle bakıyorum. Kusura bakmasın hiç kimse.
Sorun bir ama kadın bir de itiraf etmiş İlkay. O çok enteresan. Bak adam bunu yalanlamıyor. Evet itiraf etti ama ben iş yoğunluğumdan götüremedim. Ha o zaman işte başka bir şey var. Burada yine ihmal var. Doğru söylüyorsun.
O yüzden yazık yani, yazık. Ne diyelim ki yazık. Var mı Nihat'cığım söyleyeceğim bir şey?
Yani şey
Akıl sağlığının tespiti için Hatice Tiryaki Adli Tıp Kurumu'na da sevk edildi bu arada.
çok çok duymaya başladık bu haberleri. Allah hayra yorsun. Dur bakalım altından ne çıkacak. Merakla bekliyoruz.